Arkadaşlar bu bunu sabahın köründe çekiyorum. O yüzden kısık sesle konuşacağım. Tabii CapCut'tan da sesini arttıracağım. Yeni bir Discord server'ı açtım arkadaşlar. Açıklamaya linki bırakacağım ve ayrıca arkadaşımın da Discord linkine, yani arkadaşımın arkadaşımın da sunucusuna gelmeyi unutmayın. Ee, kayıtsız ve üye olarak başlayacaksınız. Haberiniz olsun. Neyse, görüşürüz. Gelmeyi unutmayın ha. İki sonuncuya da gelin. <laughs> Unutun.
Zamandır tanıyorsunuz?
yirmi sene oldu hocam herhalde.
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu?
Hayır.
Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu?
Hayır.
Şimdi duyacaksınız.
Şaka yaptım, şaka. Öyle sinirlenmeyin ya.